Korkmam kara gün. Çok iyi sürüyor maşallah. Ya kimin sevgilisi? Çocuk var çocuk, dur. Ne oldu ya? Çarptı mı o? Evlat bu çocuk acemi, devam et. Beni takip mi ediyorsun? Sen burada motor sür. Evet. En iyi fikir o şu anda. Şu anda en iyi fikir bu. Hiç inmiyorsun.
Hayır, süremem. Yapamam. Ne olur aşkım.
Geç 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 geç.
Karnım ağrıyor.
Kes sesini. Hadi bakayım aslan. Hadi koçum. Hadi.
Unuttum ki sürmeyi.
Gazla.
Ya.
Hadi. Bas frene, çalıştır.
Neye?
Frene bas.
Fren hangisiydi?
Abartma aşkım.
Evet. Tamam.
Şuna basacaksın, çalışacak. Tamam.
Bırakabilir misin?
Bırak freni. Yavaşça bas. Döne döne. Heh. Yavaşça şöyle. Korkmam kara gün adam. Sür hadi sür. Yavaş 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 yavaş. Easy easy. Bas kız biraz bas. Adamsın. Hadi bakayım. Hoşuna mı gitti? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kız arkadaşıma motosiklet sürmeyi öğretiyorum. Kendisi daha önceden birkaç kere görmüştü ama bir kere daha görsün diye getirdim buraya. Gördüğünüz gibi illegal yollardan kendisi mükemmel, başarılı bir sürücü oldu. Kameramız yok, elimizde bunlar var. Aferin, aferin aslanım. Sür koçum, hadi bakayım. Plakamızı söktük çünkü tanınmak pek hoşumuza gitmiyor. Zaten trafiğe kapalı alandayız. Gördüğünüz gibi hiç kimse de yok. Burası bir rekreasyon alanı. Biraz hızlan, hızlan biraz. Çok yavaş sürüyorsun. Evet, sizler ne yaptınız? İyi misiniz inşallah? Sürsene kızım. Sür hadi biraz hızlan aslan parçası. Lan ne yeteri? Sür bakayım. Daha buluşmaya bir saat var. Bir saat döneceksin burada. Hadi bakayım.
Aşkım başım dönüyor.
Bir saat dön, bir saat dön. Sür aslanım haydi. Bir saat dön. Korkmam kara gün sararıp solmaz. Adam araba sürmeyi bilmiyor. Ehliyet sınavına girdi. 5 kere kaldı. Ama motor sürebiliyor. Çok iyi sürüyor maşallah. Ya kimin sevgilisi? Ne güzel bak. Mis gibi sürüyor bak. Canavar canavar. Aslanım benim. Az önce 5 kere kaldığını itiraf ettim. Sür önüne bak önüne, motor sürerken öne bakılır. Korkmam. Ya biraz geniş al. Ne yapıyorsun kardeşim? Git biraz ötede sür ya. Hadi şöyle git gel bakayım be. Aferin lan. Korkma korkma. Bas gaza, korkma. Git şöyle git gel bakayım be. Kimseyi ezme bak. Kimseyi ezmeden gelmeni istiyorum. Yavaş. Yavaş Allah. Çocuk var çocuk, dur. Çocuk geçsin. Aferin bak, çok da duyarlıyız. Çocuk da maşallah kaskını da çıkarmış. İkisi de centilmen, ikisi de birbirini bekliyor. İşte aferin aferin. Aferin. Maşallah.
Çok iyi sürüyor. Aferin. Tebrik ediyoruz. Affedersiniz, çocuk sizin mi? Çocuk sizin mi? Bir görüntüsünü aldım da sıkıntı olur mu yayınlasam YouTube'da? Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne oldu ya? Çarptı mı o? Çarptın mı? Bana diyor, bana. Bana diyor, bende. Hadi ya. Çıkarttım. Allah Allah. Çarptı galiba. Lan niye kaza yapıyorsun? Sen kaza mı yaptın? Canın sağ olsun. Nereye çarptın aşkım? Oo, bayağı çarpmışsın kız. Düştün mü?
Yo, şuraya çarptım sadece de.
Hani nerede?
Şurada.
Aşkım bu ne yapmışsın burayı sen böyle? Ne yapacağız şimdi?
Ne?
ÖDEYECEKSİN.
Tamam da ne?
ÖDEYECEKSİN abi, böyle olmaz. Böyle <laughs> olmaz. Tamam kalk lan kalk, şaka yaptım. Kalk aşkım, senden kıymetli mi yavrum?
Hadi sen döndür.
Hayır, dön.
Hayır ya, dönmek.
Öğreneceksin. Bunu madem çarptın öğreneceksin. Hayır, ne ara kaza yaptın? Çocukla konuşuyordum orada.
O gelen çocuk var ya.
Çocuk yüzünden mi? Suçu çocuğa mı atacaksın bir de?
Hayır, çocuk baktı bir şey yok dedi de ben emin olamadım.
Rezil. Ben böyle mi öğrettim sana? Bin sür.
Bak çocuk var.
Kes. Köz. Köz. Dön. U çek. U çek. Burası tehlikeli.
Nasıl çekeyim ya?
Gaza basacaksın, gidecek.
Bak korkuyorum, bir şey oldu.
Aşkım yani kusura bakma da bak zaten motoru mahvetmişsin. Hadi bakayım. Nereye gidiyorsun annem? Tam git şurada ileride dön bakayım hadi. Git şu ileride dön. Nasıl zorbalıyorum seni.
Nasıl sen?
İleride dön çabuk. Evlat bu çocuk acemi, devam et. Önemli değil. Bekle, arkana bineceğim.
Hayır.
Bekle. Bekle diyorum. Bak sana dur ihtarına uymuyorsun. Ateş ederim. Pat pat pat. <laughs> Aşkım dursana be. Abi inanılmaz ya. Çarpacak çarpacak. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dakika yalnız bırakmaya gelmedi. Hemen gitti motoru direğe çarptı. Bıktım artık. Zaten motorun 70.000 hasar kaydı var. Çarpsam da üzülmüyorum artık. Oh, iyi zorbaladım ya ama değil mi? Ya ben bu işi biliyorum galiba ya. Nereye gidiyor ya bu, ne yapıyor? Bekle, arkana bineceğim, bekle. Sana sormadım. Burada her şey, burada orman kanunları var koçum. Açıl. Açıl. Kes sesini. Sıkı tut yere. Sıkı tut, biniyorum bak. Hazır mısın? Bak motora böyle binilir arkadaşlar. Motora böyle binilir. Buraya basarsın.
Ulan Allah belanı vermesin, düşeceğiz be. Yavaş kız. Yavaş dur, oturmadım hayvan. Hazır mıyız? Ya. Hadi yavaşça kaldır bakalım. Hadi aslanım, beraber düşeceğiz diye hissediyorum. Bak ben bırakacağım. Dur dur. Bir dakika dur. Bak ben bıraktım, sen süreceksin, tamam mı? Dengede tut, ben dengedeyim. Bir dakika, bunun şeyi nerede? Burada. Bu da burada. Hadi bakalım. Tut dengede.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dengede değiliz ki şu an.
Neredeyiz abi o zaman?
Tamam hadi. Aslanım. Aslanım sür. Koçum benim be. Kimin sevgilisi be? Helal lan sana. <laughs> Aslan parçası be. Helal lan sana.
Aşkım ya.
<laughs> Yerim seni. Yerim seni aslanım. Oğlum sür lan, gaza bas. Niye durdun?
Yok gidiyoruz.
Nereye gidiyor? Soldan. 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 Ha. Koçum benim ya. Selamünaleyküm. Tamam çek kenara. Çek kenara.
Tamam.
Çek kenara. Çek kenara. Frene basacağım mı bugün amına? Ha. Tamam. Şunu indir, indir. İndir şeyi.
Nerede onu görmüyorum.
İndir, göreceksin. Hazır mıyız? Çekil, hayranlarım geldi. Çekil, hayranlarımla buluşacağım. Bin sen sür gel. Efendim. Neyin var mı? Ama sen Instagram için çok küçüksün.
Abi var, yemin ederim takip ediyorum.
Beni takip mi ediyorsun? Nasıl beni takip edebilirsin? O ben değilim.
Nasıl şaka yapıyorsun değil.
O ben değilim. Ben değilim o.
Sen değil misin o zaman?
O hiç olamaz.
Gösterelim mi?
Abla göster, ben seni takip ediyorum.
Tamam.
Çok üzüldüm şu an.
Bak.
Bu mu?
Bir sürü arkadaşını takip ediyor.
Abla özür dilerim.
Özür dileme. Aa, aa, o benim ama o değil ki. Ona niye sarıldın?
Çeki bak asıl video onunla çekinebilirsin.
O ben. Çak. Hadi gel.
Sen seni nereden görüp geldiler?
Yanlış adamı takip ediyorlarmış ama bir takipçi kazandım yani ben de. Evet evet, iyi oldu.
Ay fotoğraf çekin.
Çekilelim hadi, çekin bizi.
Öyle misin?
Edeyim ben de.
Çekeyim mi ben?
Gel aşkım gel. Sensiz olmaz, gel. Çek. Hell yeah. Tamam.
Geldik.
Hadi görüşürüz. Bu korktu, bu korktu. Sen ne yapıyorsun orada? Gel gel. El sallama bak, gel. Hadi fıstık, görüşürüz. Kendine iyi bak. Senin adın ne?
Derin.
Derin, memnun oldum.
Abi ikimiz çekilsek.
Gel hadi çekin. Gel kız, sen de gel. Gel, sen niye gelmiyorsun? Davetiye mi verelim illa? Gel hadi çekindik. Tamam, teşekkürler. Sen kaldın orada. İyi akşamlar. Buraları yayınlıyorum bu arada. Hı hı. Teşekkür ederim. YouTube'dan takip et. YouTube'da yayınlayacağım. Hadi görüşürüz. Nerede kaldık? Sünepe. Evet arkadaşlar, ikinci posta. Tamam ya, şaka yaptım arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Gönülden destekliyorum. Kendinize cici bakın. Çok güzel bir şey oldu. Ne oldu bilmiyorum. Kaza yaptık. Her haltı yaptık. Sevgilimin arkasına bindim. Hadi görüşürüz. Bay bay.